Efendim izledik, sıcaklar malum herkesi zorluyor. Kliması olmayanlar çareyi vantilatörlerde arıyor. Yaygın kanı klima gibi değil, vantilatör çarpmaz deniyor ama bunu dememek lazım. Vantilatörü açıp karşısında uykuya dalıyorsanız uyandığınızda sizi bazı sağlık sorunları bekliyor olabilir. İşte uzmanından uyarılar.
Aşırı sıcak, çok sıcak yani.
Tabii şu ana kadar yaşadığım en sıcak yaz diyebilirim açıkçası.
Vantilatörle sabaha kadar uyuyor.
Geceleri uyuyamayan, sıcaktan bunalan birçok kişi çareyi vantilatörde buluyor.
Hem evlerde hem iş yerlerinde oldukça sık vantilatör kullanmaya başladık.
Vantilatör kısa süreli serinlik sağlasa da
hızlı soğuma ile beraber kaslarda kasılmalar görülür.
E, tehlikeli olduğunu düşünüyorum. E, kasılmalar, rüzgarına maruz kalmaktan dolayı e, felç gibi sağlık sorunlarının olabileceğini tahmin ediyorum.
Kişilerde boyun ağrısı, bel ağrısı, sırt ağrısı, kas spazmlarını oldukça sık görüyoruz.
Çarpıyor mesela, tutuluyor diyelim. Nereden vurduysa vantilatörün yönü kas e, tutulması falan oluyor.
Yani vantilatör çarpmaz dememek gerekiyor.
Faranjit, boğaz ağrısı, boğazda yanma, e, burunda tıkanıklık, hapşırma, öksürme gibi şikayetlerle sabah uyanabiliriz.
Bazı kişiler için vantilatörün sabit uğultusu uyumayı kolaylaştırsa da uzmanlara göre bu cihazların yanlış kullanımı uyku kalitesini de olumsuz etkiliyor. Peki vantilatör nasıl kullanılmalı?
Özellikle gece işte tavana ya da duvara yönlendirmek daha uygun. Belli aralıklarla ara vererek kullanmak uygun.